Matrakçı Nasuh, Osmanlı döneminin en ilginç figürlerinden biri. Harika minyatür resimleri yanı sıra, matematik ders kitabı, askeri nizam ve eğitim kitapları, yaşadığı dönemi ayrıntıları ile anlattığı tarih kitapları vardır. Ama onun en dikkat çekici yanı, matrak oyununu geliştirmiş olmasıdır. Bu oyun, hem eğlenceli hem de stratejik bir savaş simülasyonudur. Matrak, aslında bir savaş eğitimi aracıydı. Düşmanla karşılaşmadan önce, askerlerin yeteneklerini geliştirmelerine yardımcı oluyordu. Oyun, iki oyuncu arasında geçen bir zeka savaşına dönüşüyor. Her hamle, bir strateji gerektiriyor. Düşmanın bir sonraki adımını tahmin etmek zorundasınız. Matrak, sadece fiziksel beceri değil, aynı zamanda zihinsel dayanıklılık da gerektiriyor. Matrakçı Nasuh'un bu oyunu, zamanla sadece askerler arasında değil, toplumun farklı kesimleri arasında da popüler hale geldi. Bugün bile, bu geleneksel oyun, kültürel mirasımızın önemli bir parçası. Matrak, geçmişin izlerini taşıyan bir oyun. Oynamak, sadece eğlenmek değil, aynı zamanda tarihimizin derinliklerine yolculuk yapmak demek. Bu oyun, geçmişle bugünü birleştiriyor. Nasuh'un mirası, hala hayatta.